Herkese selamlar. Bugün güzel bir oyunla yine karşınızdayız.
Herkese selamlar.
Ne yapıyoruz bugün Toprak?
Oyun oynuyoruz bugün.
Peki ne oyun oynuyoruz?
İten oyun oynuyoruz baba.
İten oyun mu?
Evet.
Ceza oyunu oynuyoruz.
Evet, ceza oyunu oynuyoruz arkadaşlar.
Şimdi ben sizlere kısaca oyun anlatmak istiyorum. Belki bilenleriniz vardır. Oyun şu aralar TikTok'ta bayağı bir meşhur olan bir oyun. Biz de bugün Toprak'la beraber bu oyunu oynamaya karar verdik. Ödülün hem ödüllü bir oyun hem de cezalı bir oyun bu oynayacağımız oyun. Bir tane bardağımız var. Burada çizgiler var. Bardak hangi çizginin ortasında durursa veya da hangi ödülün karşısına gelirse bardak, o ödülü kazanmış oluyoruz veya da cezayı hak etmiş olacağız. Şimdi hemen oyuna başlamak istiyoruz. Değil mi Toprak?
Evet.
İlk önce sen mi başlayacaksın, ben mi başlayayım?
Ben.
Peki ne kazanmak istiyorsun Toprak?
Chips.
Cips mi?
Evet.
O zaman bardağını şuraya getirmen lazım. Hayır, muz kazandın. Şimdi muzu yemen lazım Toprak.
Tekrardan.
Tekrardan mı?
Evet, chips istedim, chips.
Cips mi istedin?
Evet.
İyi hadi o zaman cipse kadar at.
Oh.
Hayır, dondurma kazandın. Görüyorsunuz Toprak ısrarla atışlarını tekrar ediyor. Cipsi kazanana kadar galiba atışlarını tekrar edecek. Değil mi Toprak? Tamam, cipsi kazandın, yiyebilirsin. Al sandalyeni şöyle bir. Şuraya otur.
Tamam.
Hadi. O senin ödülün, tamam mı Toprak?
Tamam.
Yemeği başla hadi.
<laughs> Hı hı.
Güzel mi? Ama şimdi seni izleyenlerin de canı isteyecek ondan.
Hı.
Seni izleyenlerin de canı isteyecek.
Tamam.
Peki hadi ödülünü ye o zaman. Sen kazandın.
Güzel mi ödül?
Hı?
Ödülün güzel mi?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Dinozor seni. Dinozor gibi yiyorsun aynı.
Hadi hızlı hızlı ye. Sıra bende çünkü.
Tamam.
Senden sonra yapma öyle.
Niye?
Güzel ye anneciğim, dökmeden ye. Çünkü oraları bozma. Şimdi yeniden oynayacağız ya babayla.
Tekrardan oynayacağız.
Neden?
Hı?
Neden ki?
Tamam baba atacak.
Daha oyun bitmedi. Ben oynamadım ki. Sadece sen oynadın. Ödülünü yiyorsun şu anda.
Tamam.
Belki ben de bir ödül kazanacağım veya ceza kazanacağım.
Sen bunu kas.
O ne?
Cezayı sana veriyor. <laughs>
Ha, cezayı bana mı veriyorsun?
Evet.
Hmm.
Bakalım şimdi kim ne atarsa o onu alacak cezayı.
Şimdi sende sıra baba.
Bende mi?
Tamam mı? O kadar yeter mi
Evet.
Cipsini yemedin mi?
cips? Tamam, cipsi alalım oradan. Cipsi masaya götür koy. Sonra yersin. Şimdi öbür oyunlara konsantre olalım, tamam mı?
Tamam.
Aferin.
O zaman cipsin yerine başka bir şey koymamız lazım.
Tamam.
Boş dursun öyle. Koymak zorunda değilsin.
Ne koyalım? Ha geç, tamam, o oyundan çıkmış oldu.
Boş dursun. O çıkmış oldu oyunda.
Peki tamam.
Baba, şimdi sende sıra.
Sıra bende, evet.
Şimdi babamız atacak.
Bunu.
Bakalım o mu gelecek yoksa para mı gelecek?
Geç şimdi yerine. Bakalım babana hangisi gelecek.
Ha bu arada ödülümüz, büyük ödülümüz var. Görüyorsunuz burada 20 euro var. Burada bardağı kim durdurursa 20 euroyu o kazanmış oluyor.
Sen.
Toprak.
Ben mi?
Şimdi bardak nerede durursa onu alacaksın, tamam mı anneciğim?
Evet. Şurada durdum.
Hayır, ben alacağım.
Bakalım baban nerede durduracak. Şimdi babada sıra. Sıra sende.
Şimdi sıra bende.
Bakalım baban hangisine durduracak.
Bakalım bakalım.
Şuna durdum.
Sor babaya ne istiyormuş?
Su istiyorum.
Dur babaya sor babaya.
Ama sormadım, bana sorman lazım.
Ama ilk önce şunu istiyorsun.
Dur bakayım, belki ben onu istemiyorum. Belki ben çikolata istiyorum. Bak orada çikolatalar var. Belki dondurma yemek istiyorum Toprak.
Su istiyorum.
Hayır, ben ceza yemek istemiyorum.
O zaman da bu şey.
Muz mu? Bakalım şansa. Atıyorum.
Evet, tamam.
Say istersen. 3'ten geriye doğru.
1, 2, 3, başla!
Başla. Hoppa. Tüh, boş gitti Toprak.
Hı?
Kazanamadı baba. Sıra sende.
Kazanamadım. Sıra sende. Bak cipsi sen yedin ya. Bana da cips geldi ama cips oyundan çıktığı için bana bir şey kalmadı.
Babaya bir şey kalmadı.
Şimdi sıra sende tekrardan.
Şimdi ben dondurma.
Bir atış yapıyorsun, tamam mı anneciğim?
Dondurma mı istiyorsun?
Bir atış yapıyorsun, ona göre güzel konsantre ol.
Hadi. Wow, bravo.
Kazandı.
Dondurma kazandın Toprak.
Evet.
Tabii ki dondurmamız burada değil. Erimesin diye ne yaptık? Dolapta sakladık değil mi?
Dondurma.
Şimdi dondurmamızı alalım.
Evet. Yiyelim.
Yiyelim.
Yiyelim. <laughs> Yam yam.
Toprak hep sen kazanıyorsun ya ödülleri.
Sevdiği şeyler çıkıyor hep de.
Evet, hep sevdiği şeyler çıkıyor. Şansa bak. Hemen jelatinini ben şöyle çıkartıyorum Toprak. Tamam. Geç hemen şeyine, sandalyene. Otur.
Tamam.
Buyur, bu senin ödülün, tamam mı Toprak?
Tamam.
Heh, aferin. Döküyorsun bak, dökmeden ye.
Tamam.
Dur, basma üzerine, basma.
Ne yiyorsun Toprak?
Ben alayım onu oradan. Üzerine basıyorsun bak. Allah'tan erimedi. Tamam. Okey.
Güzel mi?
Evet.
Çikolata mı dondurma mı yiyorsun?
Evet.
Sen dondurmayı çok mu seviyorsun?
Evet.
Şansına da hep yiyecekler buna çıktı.
<laughs> Güzel şeyler istiyor.
Evet. Ama döküyorsun Toprak. Dökmeden ye bak. Yine döktün. Nereye gitti o parça?
Ayağın orada sanırım.
Ha, buraya düşmüş.
Çikolatalarını düşürmeden ye anneciğim.
Ha, tamam.
Yere düşüyor, eriyor sonra çikolatalar.
Tamam.
Keyfin keyif.
Toprak çok şanslısın ya. Benim de canım istedi bak şimdi.
Hı?
Peçete getirir mi ister misin?
Evet.
Koyma onu oraya.
Koyma koyma koyma.
Koyma. Koyma. Koyma.
Şimdi sen de sıra baba.
Tamam.
Sen dondurmanı yerken baba atsın bakalım.
Sen baba.
Efendim.
Sen bu kazan.
Tamam.
Para kazan.
Sen peçeteyi al.
Teşekkür ederim.
Tamam, dursun burada. Şimdi sıra bende. Belki büyük ödülü ben kazanacağım Toprak.
Baba. Sen baba. Baba, su parayı o dondurmayı oraya koyuyor.
Tamam, ver. Dondurmayı hemen dolaba koyalım.
Geri dolaba koyun da erimesin bari.
Erimesin.
Tamam.
Sonra canın istediğinde yersin bunu, tamam mı?
Tamam.
Hatta ver jelatinini ver.
Poşetine koy, evet.
Hı?
Jelatinin içine koyalım.
Elimiz.
Evet, erimesin. Dolapta saklayalım bunu. Sonra canın istediğinde yemekten sonra yersin, tamam mı?
Tamam.
Aferin sana.
Bütün güzel o ödülleri sen kazandın Toprak. Ama yine orada güzel bir ödül var.
Şimdi baba da sıra.
Bakalım.
Sen parayı kazan.
Bakalım kim neyi kazanacakmış. Evet.
Başlıyoruz, başlıyoruz. Dur, dur, dur. Gel. Buraya gel, bu tarafa gel.
Ben parayı istiyorum.
Sen para istiyorsun ama sıra bende şimdi.
Ha?
Sıra babanda.
Sıra bende. Belki ben kazanacağım parayı.
Aa, istiyorum.
Evet, sırayla şimdi baba da, sen dondurma kazandın.
Sırayla. Şimdi sen ilk attığında cips istedin. Cipsi kazandın. Sonra dondurmayı kazandın. Şimdi sıra bende. Ben bir şey kazanamadım daha.
Bakalım şimdi baba ne yapacak?
Tamam.
Tamam mı? Sırayla ama.
Tamam.
Yine boş gitti ya Toprak. Ne kadar şanslısın.
Baba bu oyunu çözemedi.
Şimdi ben de sıra parayı istiyorum.
Tabii, hadi o zaman.
Parayı istiyorum. <laughs>
Para istiyorsan paranın olduğu yere of. Yine boşa gitti. Sıra bende Toprak.
Hoş oldun.
Tekrar ben.
Bende hayır, sırayla bak. Oyun bozarlık yapma Toprak. Of.
Baba ceza aldı.
Yok. Hayır.
Ama çoğunluk vardı yani.
Sen de sağ mı
<laughs>
Tamam. Ceza aldım, evet.
aldın? Tamam.
Dur dur. Hayır hayır. Ceza aldım. Gel buraya.
Cezayı yapsın baba. Gel babaya cezayı uygula. Gel.
Bana ceza uygulaman lazım.
Cezayı uygula bakayım babaya.
Bak köpükleri surat.
Tamam.
Birazcık sık. Çok sıkma da.
Evet. Getir elini.
Elin hala dondurmalı Toprak.
Yeter yeter.
<laughs>
Sürt böyle sürt. Uy, anla da koy. <laughs>
Hintliler gibi oldum herhalde.
Sür elini. Ha, krem gibi sür.
Bugün çok şanslısın Toprak. Ödülleri sen kazanıyorsun. Cezayı da sen veriyorsun. <laughs>
<laughs> Yüzüne sür. Sakallarına sür sadece.
Sakallarıma sürmen lazımdı. Ne yaptın?
Sür sakallarına baba.
Şimdi bak.
Yıkarız şimdi onu. Sen babanın sakallarına sür.
Yıkarız, o sorun değil. Yıkadığın zaman gidiyor.
Sakallarını iyice kapat.
Hadi bak. Ben sakal tıraşı olurken nasıl yapıyorum? Köpükleri böyle sakallı olan yerlere sürtüyorum değil mi?
Evet.
Şanslı canım.
Harbiden bugün şanslı günündesin Toprak. Tamam, okey.
Bitti mi?
Bitti mi?
Evet.
Baba böyle mi dursun, yıkasın mı yüzünü?
Tamam.
Evet, tek Hasan.
Böyle dursun, oyun bitesiye kadar.
Evet, köpüğün yerini değiştiriyoruz. Bu sefer köpük burada dursun. Veya da oyundan çıkartalım köpüğü.
Dursun bence oyunda.
Dursun değil mi? Evet.
Belki toprağa da süreriz.
Şimdi sıra yine bende. Dur elini.
Sen elini yıka gel hadi.
Sen yedin.
Elimizi yüzümüzü yıkadıktan sonra oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sıra yine bende. Bakalım hangi ödül benim olacak?
Musu.
Muz mu?
Evet.
Bakalım atışa göre. Bardak nerede durursa o ödül benim veya da ceza. Wow, para benim Toprak. En büyük ödül benim.
Parayı baba kazandı.
Parayı ben kazandım Toprak.
Şimdi ben de sıra.
Tamam, para benden mi artık? Parayı ben kazandım.
Ama ben sıra.
Tamam hadi tamam. O zaman paranın yerini değiştiriyoruz Toprak.
Tamam.
En sona koy.
Şuraya koyalım parayı.
En sona koy bence.
Tamam,
He?
En sona koy parayı.
olur.
En sona niye? Ha oraya.
Ha, zor yerde olsun.
Neyse tamam, parayı oraya koydum. Şimdi sıra sende Toprak. Kazanıyordu, gördün mü? Ceza aldın Toprak. Ceza aldın.
Neden?
Hayır, ceza aldın.
Balon denk geldi.
Balon ceza, tamam mı?
Tamam.
Yine.
Otur şimdi şuraya.
Nerede?
Ben demin cezayı nerede yedim? Sen de orada yiyeceksin şimdi.
Neden?
Şöyle geçeyim, pardon. Ceza yiyeceksin şimdi. <laughs>
Neden ki? Patlattım. Tamam.
Patlatacağım sana, ceza vereceğim. Sen bana demin nasıl ceza verdin?
Tamam.
Şimdi sıra bende.
Tamam.
Hazır mısın cezaya?
Evet.
Bunun içinde ne var sence?
Kart var.
Bakalım patlayınca içinden ne çıkacak? Hazır mısın Toprak?
O patlatmaz mı?
Evet. Kart var.
Patlatır sivri avcı. Başlıyoruz.
Tamam.
Patlatıyorum.
Patla.
İstersen aşağıya bak, gözüne gelmesin.
Tamam.
Hayır. <laughs> Aşağı bak bak, benim gibi karşına. Hayır. Kalk.
Neden ki kanki?
<laughs> Otur sandalyene otur sen. Annene bak, tamam mı?
Kafanı aşağı eğ.
Anneye bak.
Böyle yapabilirsin bak.
Korkma ama bak.
Tamam.
Olmadı, bir daha şişireyim ben. Tam şişireyim.
Ne?
İğne yok muydu orada?
İğne yoktu. İnşallah şimdi patlar. Anneye bak Toprak.
Tamam.
Wow! <laughs> Gördün mü?
Gördüm.
Ceza neymiş?
Ceza var.
Sana balondan konfeti yaptım Toprak.
Evet.
Balondan konfeti.
Evet.
Sen cezan da buydu. Neyse, hadi oyuna devam ediyoruz.
Hadi oyunun başına. Tekrar oyna.
Oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz Toprak.
Sıra kimdeydi?
Gel.
Ha?
Sıra kimde?
Sıra bende, sıra bende.
Ben de.
Hayır.
Ama parayı
Sen cezayı al.
Sen cezayı al. Tamam, hadi sıra sende olsun. Gel, tamam.
kazanma. Olsun.
İlla ki parayı mı kazanmak istiyorsun?
Evet.
Peki o zaman, tamam. Para orada kalsın. Görüyorsunuz, Toprak azimle parayı kazanmak istiyor. Hadi Toprak.
Ve olmadı.
No, kazanamadı. Olmadı. Bardak çizginin ortasında durdu Toprak. Görüyorsun.
Geçmedi anneciğim şansına.
Geç.
Sıra babada, sıra babada, sıra babada.
Sıra bende, sıra bende. Hayır.
Oh.
<laughs> Tamam. Parayı sen kazanacaksın, okey?
Tamam, sıra babada şimdi. Baba atsın.
Ben çikolatalar kazanmaya çalışıyorum Toprak. Ben çikolataları atacağım. Parayı kazanmak istemiyorum ben, okey? Tüh. Yine ceza Toprak.
Ceza babaya denk geldi yine.
Tamam.
Yine ceza.
Ben parayı.
Babanın sakallarına krem süreceksin yine. Ceza.
Yine köpük geldi Toprak.
Babana ceza vermelisin önce anneciğim.
Ama para.
Evet bebeğim, ceza aldı baba ama.
Ceza aldım ama.
Ama
Olmazsa köpüğü çıkartalım ya zaten.
Çıkar tamam. Sorun değil.
Evet. Köpüğü de çıkarttık oyundan. Bak 4 tane ödülümüz var Toprak. Güzel ödüller kaldı.
Boş geldi anneciğim.
Boş geldi. Karavana ver. Sıra bende.
sen parayı kaz.
Çikolataları ben kazandım.
Evet. Ta ta ta.
Evet. Ta ta tam. Yiyelim mi beraber? He?
Sen ne bunları?
Tamam, benim ödül ama.
Onun aklı parada. <laughs>
<laughs> Ben sana da vermek istiyorum. Gel otur şuraya. Gel beraber yiyelim gel.
Tamam.
Çikolatayı beraber yiyelim. Bir tane sen ye, bir tane ben yiyeyim, okey?
Okey.
Şuraya otur ama bak. Ben sen sandalyene oturacaksın diye buraya oturdum. Görüyor musun? Ben ödülümü seninle paylaşıyorum Toprak.
Tamam.
Hatta ilk önce sana vereceğim.
Evet, çikolata da oyundan çıktı. Bir tane ben yiyeceğim. Ondan sonra hemen oyuna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gel Toprak.
Koş geç yerine.
Bardağı.
Geç yerine. Sıra kimde?
Sıra sende, sıra sende.
Toprakta.
Para.
Parayı kazanmak istiyorsan bardağı orada durdurman lazım.
Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Tam paranın olduğu yerde bardağı durdurman lazım.
Ben sana güveniyorum, yapabilirsin.
Oraya park et. Hadi bakayım. Karavana yine boş.
Boş geldi.
Boş.
Babada sıra.
Boş geldi. Şimdi sıra bende. Hayır hayır dur. Yapma öyle. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Bunların yerlerini değiştirelim. Çünkü bardağı hızlı atıyoruz ya.
Tamam.
Senin hedefin parada olduğu için bardak sürekli burada duruyor. Ben de hızlı atacağım için. Wow.
Kivi geldi.
Kivi bana geldi Toprak.
Evet.
Çikolatamı yiyemeden kivi geldi bana. Ver.
Ye.
Bunu hemen mi yiyeyim?
Evet, hemen ye.
Hemen yiyeyim. O zaman tamam. Soyayım hemen.
Ben de bunu.
Hı?
Tamam, at bakalım.
Para.
Tamam, at sen.
Kazandın.
Bravo. Sen kazandın. Çak. Çak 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 çak. Bir daha. Çak.
Ay pardon.
Bravo. Tamam.
Yes, parayı kazandı Toprak.
Para senin.
Ne yapıyoruz parayı?
Anne bu. Alıyoruz.
Alıyoruz. Cebine koyabilirsin.
Para senin artık Toprak.
Tamam.
Mutlu oldun mu?
Evet.
Büyük ödülü kazandın.
Evet, Toprak ısrarla parayı kazanmak istedi ve sonunda büyük ödülün sahibi oldu.
Bir tane muz. Şimdi muz kaldı. Muzu kim alacak bakalım?
Evet, son atışlarımız, tamam mı Toprak? Bakalım son atışta muzu kim kazanacak?
Sen.
Sen. Muzu beğenmiyor.
Sen yemek istemiyorsun çünkü amacı parayı almaktı.
<laughs>
Parayı da aldı. Keyfi yerinde Toprağın şimdi.
Yapamadı baba.
Karavana boş.
Boz.
Sıra sende.
Sıra sende, gel.
Evet, ben de sırada.
Yine boş.
Boş geldi.
Sıra bende. Muzu da ben kazandım.
Muzu da baba kazanmış.
Ama ben dedim.
Sen mi istiyordun? Her şeyi de sen istiyorsun Toprak ya.
Evet.
Oyun bozarlık yapıyorsun. Peki tamam al. Muzu da Toprak kazandı. <laughs> Tamam senin olsun tamam.
O benim.
Tamam küsme hemen ya. Tamam senin oldu.
Muzu ezeceksin.
Kivi benim, muz senin, tamam mı Toprak?
Tamam.
Ne yapıyoruz şimdi?
Asarız.
Açıyoruz. Tamam. Açmak istiyorsun peki.
Bak istedim ben ilk önce. Bitti mi?
En çok kim kazandı? Toprak sanki.
Evet. Güzel ödülleri Toprak kazandı.
Güzel mi?
Hı hı.
Eğlendin mi?
Hı?
Eğlenceli oyundu değil mi?
Evet.
Bay bay yapalım mı?
Hı hı.
Yapmayalım mı? Ama ödüllerimiz bitti.
Hı hı. Ama vardı ya.
Hı?
Var ya evde de.
Tamam, sonra yine biz oynarız. Ödüllerimiz bitti ama şimdi.
Ama
En büyük ödülü de sen kazandın.
Ödülün nerede? Büyük ödül nerede?
20 euro kazandın Toprak.
bak cebimde.
Göster bakayım ödülünü. Sen izleyenlere.
Bak.
Kimse görmüyor ama senin cebini. Çıkartman lazım. Parayı ben kazandım de.
Hı?
Parayı ben kazandım. Aç ama şimdi şöyle göster.
Parayı ben kazandım arkadaşlar.
Evet, en büyük ödülü Toprak kazandı. Bugünkü oyunumuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Ve kili.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Toprak.
Sen de konuş anneciğim.
Bye bye. Hoşça kalın.
Sizleri çok seviyorum de.
Sizleri çok seviyorum.
Kanalıma abone olmayı unutmayın de.
Kanala abone unutmayın.
Peki, bay bay.
Bye bye.